İnsanın gerçekten çelik gibi sinirleri olması gerekiyor. Dalga geçen mi dersin? Ya işte senin motorun benimkini mi geçer? Eğer beni geçersen ben bu motoru alırım diyen mi dersin? Bayilere gösteriyoruz. Ya işte böyle bir motor var, alır mısın? Tabii herkes reddediyor. İşte bizim bir hayalimiz var. Volta markasını Honda, Toyota, Tesla gibi bir otomotiv markası haline getirmek. Kimse zaten destek vermiyor. O dönem yapma etme olmaz diyen herkes ben başaracağını biliyorum demeye başladı yani. Volta EV1 ilk 4 tekerlekli elektrikli aracımız. Bu aracımızda 60 kilometre menzilimiz var. Yaklaşık 9 saat içerisinde şarj oluyor. 9 saatlik şarj olmasının maliyeti 10 lira. 10 lirayla 60 kilometre yol gidebiliyorsunuz yani. Bu aracımızı lansman özel ilk olarak zincir marketlerde sattık. Zincir marketlerdeki satış fiyatımız 120 bin lira. Amacımız ailelerin kolay bir şekilde kullanımına sunulabilecek küçük bir otomobil yapmak. Bunun 2 kişilik versiyonu da olacak, 4 kişilik versiyonu da olacak. Mustafa İnci, İstanbul, Üsküdar doğumluyum. Yani babam profesyonel yöneticiydi. Annem de normal ev hanımıydı. Gayet güzel bir çocukluk geçirdim. Üniversiteden mezun olduktan sonra aklımızda hep devamlı bir şeyler yapma fikri vardı. Hani ne yapalım, ne edelim, işte arkadaşlarla konuşuyoruz vesaire. Benim zaten şu an ortağım Fatih Bayraktar. O da benim üniversiteden arkadaşım. Biz bu işte iki ortağız. O dönemde işte ne yapalım, ne edelim falan derken kafada bir sürü fikir dolaşıyor tabii ki. Hani bir üretim tabii o zaman insanın aklının ucundan geçmiyor yani. Volta'yı kurmaya karar verdiğimizde 21 yaşındaydım. Bu elektrikli araçlar, daha doğrusu elektrikli bisiklet daha yeni yeni yurt dışında Çin tarafında böyle bir furya olmaya başlamıştı. Dedik bu işin şeyi nedir, menbaı nedir? Yani dünyada en iyi nerede yapıyorlar bunu? Ondan sonra baktık, araştırdık. Çin tabii ki. Orada çeşitli üreticileri, fabrikaları vesaireleri gezdik. 128 adet elektrikli motosikleti Türkiye'ye getirmek üzere bir firmayla orada prensipte anlaştık. Tabii ki sermaye yok, para yok falan bir şey yok. O dönemde işte babam çok destekledi. Orta sınıf bir araba parasını ondan sonra dedi tamam al bu hadi sizin ilk sermayeniz olsun, bununla başlayın, bununla devam edin şeklinde bize verdi. İşte o rakamla başladık. Aynı şekilde Fatih de ailesinden benzer bir rakam aldı. 2012 yılında satamayarak başladık işe. Motorları dükkana koyduk, dizdik. Gazeteye ilan veriyoruz. Kimse gelmiyor. Tabelaya asıyoruz, işte broşür yapıyoruz, kimse gelmiyor. Dedik biz ne yapalım? O zaman biz dedik çıkalım, biz gidelim müşteriye. Ondan sonra bindik motora, dükkan dükkan geziyoruz, paket servislere götürüyoruz. Diyoruz bak bakın böyle bir elektrikli motor var, işte 100 kilometrede 70 kuruş elektrik tüketiyor. Ondan sonra senin motorun işte 10 lira yakıyor. Biz bunu böyle anlatıyoruz anlatıyoruz. Tabii hani gittiğimiz yerlerden öyle tepkiler alıyoruz ki. Yani insanın gerçekten böyle çelik gibi sinirleri olması gerekiyor. Dalga geçen mi dersin? Ya işte senin motorun benimkini mi geçer? Eğer beni geçersen ben bu motoru alırım diyen mi dersin? Yani düşünün pidecinin, ne bileyim hani bir dönercinin önünde oradaki Kurye arkadaşı motoruyla yarış yapıldığını düşünüyor. Yani karşılıklı kim geçerse diye arada tartışma <laughs> çıkıyor falan. 3 ay geçti, 5 ay geçti. Neyse bu şekilde dedik ki ya biz bu işin içinden çıkamayacağız. Bayilere açılalım. Gidelim bayilere motor satmaya çalışalım. Birkaç bayiye gittik. Bayilere gösteriyoruz. Ya işte böyle bir motor var, alır mısın? Ona gidiyoruz, böyle bir motor var, alır mısın? Tabii herkes reddediyor. Neyse biz orada hani debelen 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 işte kabaca bir 2 sene falan o şekilde geçti. Neyse biz yavaş yavaş ürünü piyasaya sokmaya başladık. Ondan sonra dedik ki biz işte bunun farklı bir modelinin, daha uygun bir modelinin gidelim satın alalım. O dönemde biraz biraz cirolar oluşmaya başlayınca borçlanabilmeye başladık tabii ki. Gittik bankalara 200 civarı bir motor alabilecek kadar bir borçlanma yaptık. Ondan sonra o ikinci getirdiğimiz ürün çok hızlı bir şekilde sattı. Hani bizim iş yavaş yavaş bayiler oluşmaya, teker çalışmaya başladı. Neden Volta konusu şöyle, o zamanlar hani çok genciz, tecrübesiziz. Çıktık işte biz gideceğiz, şirket kuracağız diye gittik oturduk mali müşavirin karşısına. Dedi tamam şirket kuracaksınız da adı ne olacak dedi. Biz böyle kaldık Fatih'le, tamam mı? Fatih bana bakıyor, ben Fatih'e bakıyorum. Ya ne koyalım falan. O ara eşime sordum. Ya dedim işte nasıl bir isim bulalım, ne yapalım? Ya dedi ben biraz bir araştırayım. Neyse araştırdı falan. Ondan sonra Volta adını buldu. Volta ilk olarak kimyasal reaksiyon sonucu akım üreten pilin mucidi. Aslında bir bilim adamının ismi. Dedik ya çok güzel bir isim. Hem globalde her türlü şeyi var, anlamı var. Ondan sonra baktık bu gayet güzel, dedik Volta olsun. Bir gün işte Ankara'dayız. Dedik ya biz bunu neden kendimiz montajlamıyoruz? 2014 yılında kiralık olarak bir kendi fabrikamızı oluşturmak üzere tamamen derme çatma bir fabrika. Kendi tasarımlarımızı yavaş yavaş yapmaya başladık. Yani şöyle ürün ağacını oluşturup işte tasarımlarını yapıp bu parçaları uygun tedarikçilerde ürettirmeye başladık. Türkiye'de mesela o dönemde sadece şasi üretimi yapılıyordu. Mesela gittik bir tane şasi üreticisine bunun şasiyi yapar mısın? Ondan sonra Çin'de gittik atıyorum bir tane motor üreticisine bunun motorunu yapar mısın? Batarya üreticisine bataryayı yapar mısın? Ondan sonra bu ürün ağacını oluşturup bunları montaja alıyorduk. Bir sene içerisinde montaj attı, işler hale geldi. Tedarik zincirini belli bir noktaya getirdik. Orası bize bir yıl yetmedi. Kapasiteler, işler vesaire arttı. Şu an bulunduğumuz fabrikanın arazisini ilk satın aldık. 2016-17 yıllarında burada üretime başladık. İşleri büyüttük. Gebze'de serbest bölge içerisinde Martek TÜBİTAK'ın alanında bir fabrika yatırımı yaptık. Şu an bir tanesi sadece ihracat olmak üzere 3 fabrikada üretim yapıyoruz. Toplamda 600'ün üzerinde çalışanımız var. Boru profil giriyor bulunduğumuz fabrikaya. Motosiklet, bisiklet, iki tekerlekli, üç tekerlekli araç olarak çıkıyor ve bu da 60 saniyenin altında oluyor. Yani cycle'a baktığınız zaman, yani çevrim süresine baktığınız zaman 60 saniyenin altında hatta bir araç iniyor ve bu süreç boru profilden başlıyor. Türkiye'de elektrikli araçlar, elektrikli bisiklet ve hafif sınıf araçlarda pazar lideriyiz. Kendimiz parça üretiyoruz, aksam üretiyoruz.
Yurt dışında tedarikçi kullanıyoruz. Farklı farklı ülkelerden, Uzak Doğu, işte Avrupa vesaire bir sürü tedarikçiden parça geliyor buraya. Bunu hem tedarik zinciri anlamında yönetiyoruz hem de içerideki üretim maliyetleriyle yönetiyoruz. Yani biz kaliteyi seri üretimin maliyetleriyle birleştiriyoruz. Burada VSM ürünümüz var. Yine bu da bir elektrikli bisiklet modelimiz. Bu ürünümüz bizim göz bebeğimiz denebilir. Yaklaşık 40 kilometre menzili var. 40 kilometre menzille 1,5 TL civarında bir elektrik tüketimi yapıyor. Yani neredeyse bedavaya ulaşım diyebiliriz. Bataryaları çıkartılabiliyor. Evde de şarj edebiliyorsunuz isterseniz. Elektrikli araçların şöyle bir güzelliği var. İçten yanmalı araçlarla karşılaştırdığınız zaman içten yanmalı araçlardaki gibi aşınan parçaları yok. Elektrikli ürünlerin tek aşınan parçası aküleri. 2-3 yıl içerisinde bu akülerini değiştirdiğiniz zaman sıfır ürün sahibi olabiliyorsunuz denilebilir. Çünkü onun dışında hani lastik, balata dışında aşınan herhangi bir parçası olmuyor. Tüm tasarımlarımızı içeride kendimiz yapıyoruz. Bütün test ve homologasyon süreçlerini tamamen kendimiz yönetiyoruz. 3 fabrikamızda yıllık kapasitemiz toplamda 150 bin araç. Oransal olarak modellere bölmemiz gerekirse neredeyse eşit yaklaşık şekilde 3 tekerlekli araçlar, hani bahsettiğimiz bu VM4 ve VT5 diye yük taşıma araçları, elektrikli bisiklet grupları özellikle Avrupa pazarında şu an çok revaçta. Avrupa'daki birinci pazarımız Almanya. Orada zaten kendi iştirak firmamız da var. Özellikle ticari müşterilerimizin partnerliğini de yapıyoruz. Onların elektrikli araçlarını sağlıyoruz. İngiltere yine ikinci pazarımız. Onun dışında özellikle Balkanlar başta olmak üzere İtalya, Yunanistan, Romanya, yani bu bölgelere özellikle çok yüklü miktarda ihracatımız gerçekleşiyor. Amerika, Kanada şu an yatırım planlarımızın arasında. Almanya'ya kadar olan Avrupa Birliği'nin içerisindeki müşterilerimize kapı teslim hizmet veriyoruz. Düzce fabrikamızda montajı tamamlanan araç Almanya'daki müşterimize kapı teslim bir şekilde ulaştırılıyor. Almanya'daki bizim bir müşterimiz telefonu kaldırdığı zaman ya işte ben şu modelden şunları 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 istiyorum dediği zaman tabii ki araçların uygunluğuna bağlı olarak 2-3 gün içerisinde biz bu araçları tak diye yerine teslim edebiliyoruz. Şu an batarya üretimiyle ilgili bir yatırımımız var. Önümüzde ilk olarak, birincil olarak yapacağımız. Ondan sonra da motorla ilgili bir yatırımımız var. Kick scooter'dan başlamakla birlikte bahsettiğim 4 tekerlekli küçük otomobile kadar 20'nin üzerinde aracımız var. Elektrikli bisikletlerde plaka ve ehliyet zorunluluğu bulunmuyor. Onun dışındaki ürünlerimizde ehliyet ve plaka zorunluluğu var tabii ki. En baz ürünümüzden başlarsak 5000 lira civarında. 3 tekerlekli yük taşıma araçlarımız 45 bin lira. Son dönemde hedefleri daha daha yukarıya koymaya başladık. Yani bizim burada ilk baştaki vizyonumuzla şu anki vizyonumuz paralel bir şekilde duruyor. Özellikle 4 tekerlekli hafif sınıf bir araçta bir projemiz var. Bu yıl içerisinde Ar-Ge çalışmaları sonlanacak ve bu aracı yollarda görebileceksiniz. Yine 4 tekerlekli 2 ve 4 kişilik versiyonu olan binek hafif sınıf bir araç olacak. Yatırımlarımızı firma olarak elektrikli araçlar üzerine yoğun bir şekilde yapıyoruz. Benzinli scooter, motosiklet üretimlerimiz de var.
Ama şirketin ileri dönemki vizyonunda tamamının elektriğe dönmesini bekliyoruz. Bu aracın yine satış fiyatları ve hani insanlara ulaşım fiyatı çok uygun olacak. Hiçbir zaman amacımız işte çok yüksek paralar kazanalım, kar edelim, işte gidelim, gezelim, dolaşalım vesaire. Hiçbir zaman bu amaçlarla yola çıkmadık. Bizim bir hedefimiz var, bizim bir hayalimiz var. Bizim amacımız Volta markasını Honda, Toyota veya Tesla gibi hani globalde aranılan, araştırılan, takip edilen ve araçları tüm dünyada satılan ve insanlar tarafından sevilerek kullanılan bir otomotiv markası haline getirmek. Hayallerimiz gerçekten büyük. Bizim buradaki amacımız sadece Türkiye, Avrupa vesaire değil. Hani gerçekten dünyada bilinen bir marka olmak ve tercih edilen bir marka olmak. Hayallerimizin tabii ki ilk başta bile belki düşünemeyeceğimiz noktalara getirdik. Bundan sonrasında alacağımız çok büyük, uzun bir yol var. Amerika'da herhangi bir eyalette sokakta yürürken kendi üretimimiz, kendi markamız olan bir otomobili yolda geçerken görürsem hayallerimiz gerçekleşti diyebilirim. Ya girişimci arkadaşlara söyleyeceğim başarının sırrı bir kere çok çalışacaksınız. Yani ben bu zamana kadar hep çok çalıştım. Çalışmadan bir şeyler olmuyor. Çalışmanız gerekiyor. Tabii ki hani doğru zamanda doğru yerde olmak da önemli. Totale baktığınız zaman çalışmak. Bir de pes etmemek. Emek harcamadan, bir şeyler yapmadan, bir taşın üstüne bir taş koymadan böyle kısa süre içerisinde bir şeyler yapmak çok zor. Başımıza geldiği gibi herkes işin olumsuz tarafından bakıyor. O dönem yapma etme olmaz diyen herkes ben başaracağını biliyorum <laughs> demeye başladı şimdi. Herkes batarsın, o olmaz, bu olmaz, bunu yapamazsın, onu yapma, bunu etme. Yani kimse zaten destek vermiyor. Hep devamlı olumsuzlukları göğüslemek zorunda kalıyorsun. Zaten en büyük şey de bu. Belli şeyleri kanıtladığınız zaman herkes hemen eleştiriden alkışa doğru hızlıca dönüyor. Her işin ilk başlangıç noktalarında olduğu gibi Volta'da ilk başında ve küçücük bir tohumdu koca bir tarlanın içerisinde. O tohum yavaş yavaş bir fide haline geldi. O fide yıllar içerisinde, geçtiğimiz 11-12 yıl içerisinde şu an dev bir çınar haline geldi ve köklerine sağlam bir şekilde toprağa tutunmuş durumda.